Tane var ya saat.
Hatay'ın Dörtyol ilçesinde meydana gelen trafik kazasında tarım işçilerini taşıyan minibüs devrildi. Çeşitli yerlerinden yaralanan 14 kişi Dörtyol ve İskenderun'daki hastanelere sevk edildi. Edinilen bilgilere göre Dörtyol'un Altınçağ ve Yeniyurt mahalleleri arasında tarım işçilerini taşıyan minibüs henüz bilinmeyen bir nedenle sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu devrildi. Yaşanan kazada araçta bulunan 14 tarım işçisi çeşitli yerlerinden yaralandı. 112 acil çağrı merkezine haber verilmesi üzerine kaza yerine çok sayıda ambulans ve jandarma yönlendirildi. Yaralanan tarım işçileri olay yerinde ilk müdahalelerinin ardından bölgeye sevk edilen ambulanslarla hastanelere sevk edildi.